Selamünaleyküm muhterem arı severler, arı dostları, muhterem takipçilerim. Bu arı daha önce bahsetmiş miydim bilmiyorum. Bu sene çıkan birleme oğullardan bir tanesi. Bayburt'ta. Fakat arıları almaya gittiğimde ana değiştiğini gördüm. Yeni genç bir ana çıkmıştı ona ama vakit geçmişti. Yani döllenme için biraz sıkıntı olabilirdi. O nedenle ben buna arıyı zaten almaya gittiğimde fark ettim bunu. Bir tane Neska ismi verilen bir Kafkas'ın bir versiyonu. Bu Türk Cumhuriyetlerden Kırgızistan olması lazım. Menşei Kırgızistan. Arkadaşlar bundan bir tane koydum üzerine. Geldim ancak unuttum bunun üzerine ana koyduğumu. 20 gün üzerine takriben yaklaşık 2 gün 20 gün üzerine kontrol edip baktığımda ananın kafeste olduğunu gördüm. Arısı da bayağı azaldı bu arada. Yavru faaliyeti olmadığından. Ana da çok incelmişti bu arada söyleyeyim. Bayağı böyle küçülmüş. Arıdan daha ince bir hale gelmişti. Yani zayıflamıştı bayağı diyelim yani. Bakım olmamıştı ona herhalde arılar tarafından ama sonuç itibariyle açtığım zaman direkt anayı açıp verdim ona. Arkadaşlar bir hafta sonra baktığımda arının yumurta attığını gördüm ve bayağı irilemişti. Şimdi bakacağım. Bu çerçevede güzel yavru bırakmış. Yalnız önünde tek tük kireç görüyorum. Bu Kafkasların zaten en kötü taraflarından bir tanesi. Saf Kafkas'ın daha doğrusu, melezin değil. En kötü taraflarından bir tanesi bu. Kireç hastalığına meyilli olması. Bunu daha önceki videolarımda söylemiştim. İşte o kendinin çıkardığı, ana çıkardığı memelerden, kalemlerden bir tanesi bu. Henüz böyle hiç bozmamıştı onu. Ben de bozmadım. Anayı kabul ettirdik. Yumurta attı ancak dediğim gibi şu anda ikinci çerçevede iyi yavru var. Bal durumu da fena değil arkadaşlar. Bal durumu da fena değil.
Üzerine %5'lik proteinli kek koyuyorum. Şurup yakında vermedim ona. Balı var. Yani oyalanması için bu ikinci ya üçüncü yavrulu çerçeve olarak ikincisi arkadaşlar. İkisinde de yavru olan çerçevelerin ikisinde de polen var. Polen stoğu var. Ana burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sarı boyalı bir ana. Bilmiyorum. Çok da iri bir ana değil. Normal. Ama bunu bahara çıkaracak inşallah. Baharda ne olur bilmiyorum. Bu ikinci çerçevemiz yavrulu olarak arkadaşlar. Şuna da bakacağım. Bunda yavru olabilir mi? Yok arkadaşlar. Bunda da ana memeleri var, bozulmuş. Çerçeve çok iyi bir çerçeve değil. Dip tarafları olmamış. Mumu kabardılmamış ama kapalı kapalı göz, yani sırlı ve sırsız bal var bunda. Yeterli olur olmaz onu biliyorum. Tabanda şey görüyorum arkadaşlar. Kireç olduğunu görüyorum. Kireç hastalığını biliyorsunuz. Yani geçen yılda bu yılda bizim başımıza ağırtacak herhalde. Arkadaşlar kireç dediğimiz fungusit bir mantar hastalığı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi buna bilinen çok etkili bir ilacı maalesef yok. Şu ana kadar çok etkili bir ilacı yok. İşte arıyı sıkı saklamayı biz öneriyoruz. Kendimiz de uygulamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Volvit Aryan'ı geçen yıl biraz uyguladım. Yani %100 sonuç aldığımı yine söyleyemem. Ama bayağı faydalı oluyor. Belki uygulamada bir eksiklik yapmış da olabiliriz, onu bilemiyorum.
İnşallah bu anayı yaşatırız ve mevsimde inşallah bundan verim almayı umuyorum. Arkadaşlar, bunu üreten arkadaş bundan eğer ihtiyacın varsa kendin değerlendir diye bir tavsiyede bulundu bize. Bayağı ana alıp sattım ondan son dönem. İşte bu nedenle 3 tane yapmış bulundum bundan. Arkadaşlar buna az bir şurup verebilirim. Yine Bolvit katkılı bir şurup verebilirim ona. Şuraya biraz yer ayırayım. Poşetle vereceğim. İnşallah faydalanabiliriz ondan diye ümit ediyorum. Şimdilik kapatıyorum bunu. Daha sonra daha geç vakit şurup vereceğim ona arkadaşlar. Şu anda verirsem arı karışacak. Yağmacılığa sebebiyet vermeyelim. Bazı kontrolleri yaptıktan sonra inşallah şurup veya kek ihtiyacı olan kolonilere vereceğim arkadaşlar. Bugün güzel bir hava var. Hava güzel. Güneşli bir hava. Saat takriben 2'ye geliyor zannımca. Telefon saat gerçi elimizde ama şu an gözükmüyor. Kaç olduğu çok da önemli değil. Öğleden sonra bir saat. Arı bu şekilde çalışıyor. Arkadaşlar. Yani geçen en son paylaştığım videolardan bir tanesinde de arı hastalıklarından bahsettim. Yani şöyle bende olan bir durumu ve ona yaptığım uygulamayı aralarda videosunu çektim. Yani yavru çürüğü tam diyemeyeceğim ama çok sağlıklı da olmayan bir yavru durumu söz konusu. Birkaç tane arıda, 3 tane kovanda daha doğrusu. Onlarla ilgili bazı tedaviler uyguluyorum. Bu tedavilerden sonuç da alıyorum, onu da söyleyeyim. Bu geçtiğimiz yıl kışa girerken de 3 tane arımda olmuştu. Onlarla ilgili de tedavilerden sonuç aldığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi şöyle dışarıda gözlemlediğimiz kadar arılarda anormal bir durum yok.
Yani şöyle bir dış çekim yapsam anormal bir durum gözlemleyemiyorum. Yerlerde arı olduğu söyleniyor. Bazı arıcı arkadaşlar arıların yerlerde süründüğünü söylüyorlar. Yani nosema olasılığından bahsediliyor. Bunlarla ilgili çözüm önerileri istiyorlar bizden arkadaşlar. Yani nosema ile ilgili de bilinen ruhsatlı bir kesin bu nosema ilacıdır diye bir ilaç yok bildiğim kadarıyla. Eskiden Fumidilbe vardı arkadaşlar. Çok da güzel etki yapıyordu ama her nedense bunu piyasadan kaldırmışlar. Üretilmiyor. Tıpkı perizin gibi o da üretilmiyor. Perizin, hadi neyse perizinin ana arılarda kısırlık yaptığı söylendi, biliniyor daha doğrusu. Bu arıcılar tarafından da tespit edildi. Ama nosema ile ilgili bir olumsuzluk işin doğrusu ben duymadım. Bakın benim arıların önünde de bayağı arı ölüsü var. Şöyle bakalım isterseniz. Bayağı ölü var burada. Yani arıların buradan geriye iki sıra arı var. Önleri beton olması hasebiyle belki taşıyamıyorlar dışarıya diyeceğim ama arı ölümleri biraz fazla bu sıralar. Biraz fazla. Bizde de aynı durum söz konusu olabilir. Ama yerde ben burada yürüyen, yani nosema işareti olan bir durum görmüyorum arkadaşlar. Arı güzel polen getiriyor gördüğüm kadarıyla. Yani az da olsa polen getiriyor. Olmazsa zaten polen keki takviye edeceğiz arkadaşlar. Evet, bu videoyu bu şekilde sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Arılarımızı iyi kışlatalım. Sağlıklı bir şekilde bahara çıkaralım inşallah. Tavsiyelerinizi, beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın diyorum.